Herkese yeniden selamlar, sevgiler. Ülper ile Her Şey YouTube kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz değerli izleyenlerim. Bugün çok güzel balon gibi kabaran mayalı lavaş ekmeği yapıyoruz. İsterseniz mayasız da yapabilirsiniz ama ben bugün mayalı olanı sizlere göstermek istiyorum. Hadi gelin şimdi sizleri bekletmeden hep beraber tarife geçelim. Bir su bardağı ılık su, 1 su bardağı ılık süt, 1 tatlı kaşığı instant maya, 1 tatlı kaşığı toz şeker, sıvı yağ ve tuzu daha sonra ekleyeceğim. Şimdi malzemelerin erimesi için şöyle güzelce karıştıralım. 2 kaşık sıvı yağı, zeytinyağı da olur. Normal sıvı yağ da koyabilirsiniz. Unu azar azar kontrollü ekleyip orta sertlikte hamur elde edelim. Bu aşamada hemen tuzu da ilave edelim. Evet, tahta kaşıkla hamurumuzu şöyle bir kabaca toparladım. İlk önce tahta kaşıkla veya spatula ile hamuru toparladığımız zaman elimize daha az yapışıyor arkadaşlar. Bazen ben de acele ediyorum ve elimle dalıveriyorum. Şimdi hamuru tezgaha alıp 5-6 dakika güzelce yoğuracağım. Dilerseniz kabın içinde de devam edebilirsiniz. Ben bu şekilde tezgahta daha rahat yoğurduğum için tezgaha alıyorum. 5 su bardağı un kullandım. Şu herkesin evinde olan klasik su bardaklarından. Evet, bu kadar yeterli. Bakın arkadaşlar, ellerimi yıkamadığım halde yıkanmış gibi tertemiz. İlk önce tahta kaşıkla veya spatula ile hamuru toparladığımız zaman başta da belirttiğim gibi çok fazla yapışmıyor. Şöyle hamurun da kıvamını sizlere göstereyim. Bakın. Çok fazla sert değil, çok da aşırı yumuşak değil. Orta sertlikte bir hamur elde ettik. Şimdi aynı kabımızın içine alıp yarım saat kadar üzerine örtülü bir şekilde hamuru dinlendireceğim. Aradan yarım saat 45 dakika kadar zaman geçti. Hemen hamurumuza bakalım. Çok fazla ekmek hamuru gibi kabarmasına gerek yok arkadaşlar. Başta da belirttiğim gibi mayasız da lavaş ekmekleri yapabilirsiniz.
Tezgahıma birazcık un serptim. Hamuru daha kolay eşit bölebilmek için bu şekilde oval hale getirelim. Hamuru pişireceğiniz tavanın büyüklüğüne göre istediğiniz sayıda kesebilirsiniz arkadaşlar. Yani daha büyükse daha büyük bezeler, daha küçükse daha küçük bezeler yapabilirsiniz. Ben şöyle mandalina büyüklüğünde yapıyorum. Bezeleri yaptıktan sonra koyacağım yere şöyle un serptim. Bezeleri bu şekilde yapabileceğiniz gibi bu şekilde de yapabilirsiniz. Yani önemli olan yuvarlak ve pürüzsüz olması. Ekranda da gördüğünüz gibi toplamda 12 tane beze yaptım. Bezelerin daha kolay açılması için 20 dakika bu şekilde bekleteceğim. Kurumaması için temiz bir poşetle veya bezle üzerini örtelim. 20 dakika dinlendirdiğim bezeleri hemen açmaya başlıyorum arkadaşlar. Şöyle birazcık bolcana un serptim. Merdane yardımıyla açalım. Hamuru çok güzel. Şöyle açtıkça kabarcık kabarcık oldu. İsterseniz oklavayla da açılabilir. Bu aşamada lavaş hamurlarımızı eşit açmaya özen gösterelim. Şöyle çok fazla un kalmadı üzerinde. Hemen bir tane daha hızlıca yapalım. Evet, tatlı tabağı büyüklüğünde hamurlarımı şöyle bir kenara alacağım. Daha sonra pişirmeye başlayacağım. Şöyle fazla unu üzerinde kaldıysa onları bu şekilde yaparak mutlaka fazla unlarından arındıralım. Hepsini açtıktan sonra pişirmek isterseniz arkadaşlar üzerlerini lavaş yufkalarını mutlaka örtelim ki kurumasın.
Döküm tavayı ocağa aldım. Şöyle yüksek ateşe açtım arkadaşlar. Mutlaka sıcak tavaya koyalım. Aksi halde lavaşlarınız kuru olur. Eğer döküm tava yoksa normal teflon tavada da yapabilirsiniz. Şöyle hafiften çillenmeye başladı. Gördüğünüz gibi kabarmaya başladı. Bu aşaması önemli. Bu şekilde olduğu zaman hemen lavaşlarımızı çevirelim. Şöyle kabarmayan yerlerine bastığımız zaman arkadaşlar gördüğünüz gibi hemen diğer yerler de kabarıyor. Şöyle hafiften basalım. İkiye ayrıldı. Çok güzel pişiyorlar. Mutlaka sık sık çevirelim ki lavaşlar yanmasın. Altı üstü güzelce kızarana kadar şöyle pişirelim. Ocağın altı tamamen açık bu arada. En büyük ocakta. Bakın bu şekilde hafiften böyle nohut gibi küçük küçük kabarmaya başladım. Hemen çevirelim.
Aynı şekilde bu tarafta kabarmaya başladım. Hemen tekrar çeviriyorum. Şu kabaran yerden küçücük delindi. Orayı şöyle çevirecekle kapattım. Buharla daha iyi kabarması için. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çok güzel kabardı. Eğer lavaşın herhangi bir yerinden delinmemişse daha güzel kabarıyor. Aklınızda bulunsun. Kazayla denilirse de bu şekilde açıcıkla kapatıp buharla kabarmasını sağlayabilirsiniz. Balon gibi iki kat oldu. Bu tamamdır. Evet sevgili arkadaşlarım, lavaş ekmeklerim hepsi pişti, hazırlar. Şöyle üzerine kendi sıcağıyla yumuşaması için bez örttüm. Bakar mısınız arkadaşlar, yumuşacık. Hepsi de aynı şekilde. Pişeni belirttiğim gibi hemen şöyle bezin arasına alırsanız kendi sıcağıyla yumuşuyor arkadaşlar. Yağ falan sürmedim ben. Gördüğünüz gibi yumuşacık oldu. Fazla yapıp soğuduktan sonra buzdolabı torbalarına koyup dondurucuya atabilirsiniz. İstediğiniz zaman buzdolabından çıkarıp tavada veya mikrodalgada ısıttıktan sonra dürüm yapabilirsiniz. Kahvaltılarda yiyebilirsiniz arkadaşlar. Lavaşlarım soğudu. Şöyle 6 tanesini soğuduktan sonra buzdolabı torbasına koyup dondurucuya atacağım. Evet, güzel bir tarifin daha sonuna geldik. Şöyle içinde sizlere göstereyim arkadaşlar. Tarifimi beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı, kanalıma hala abone olmadan izliyorsanız da abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun.